Heh, tamam. Harley Quinn ve Joker oynuyoruz.
Hmm. Harley Quinn.
Bir dakika arkadaşlar, aklıma efsane bir fikir geldi. Berk uyusun, ben uyanayım, onu kaldırayım. Bakın nasıl kaldıracağım. Ay bu şimdi kalkmaz, ben ona yapacağım biliyorum. İş, evet, iş başındayım.
Oh, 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 oh. Ne oluyor lan? Oh, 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 ne vuruyor lan?
Günaydın sevgilim.
Günaydın.
Bir de şaplak vurayım.
Oh.
Hadi kahvaltıyı hazırlayayım. Arkadaşlar nasıl kaldı küçük. <laughs> Yok bir şey.
Ve de e, Allah Allah.
Dondurma ister misin?
İsterim.
Bok gibi dondurma.
Bok mu?
<laughs> Evet. Şaka yaptım. Hadi gel, kahvaltı hazır. İlk şu bardak, sonra bu bardak. Al sana dondurma.
Oy. <laughs>
Arada sırada böyle sorunlar oluyor arkadaşlar. Kusura, kusura bakmayın.
Evet.
Ve gıcıklık tuttu.
Am, güzelmiş dondurma ya.
Ya yeter ama. Şu arkasındaki şeyinden ki.
Evet.
Bak arkasındaki şeyi çıkarsana. Bir dakika. Oha. Heh, tamam şimdi. Ver onu bana. Arkadaşlar bakın şu şeyde. Oh my god baby operate. Mm, mm, mm. Samet nerede? Bir daha geri gelme.
Harley Quinn. Çok şey sert yedi.
Omuz. İster misin? Domates. Domates içiliyor mu lan?
Aa, bardak. <laughs>
Şimdi şunun içindeki şeyi çıkar.
E, içinde yok bir şey.
Şunun içindeki şeyi çıkar. Aç.
E,
Benim bir işim var da.
lan. Oh.
Evet.
Hop.
Nasıl çıkardı bu ya?
<laughs>
Neyse masayı topluyorum. Arkadaşlar ben masayı şöyle topluyorum.
Oh. Oh.
Yani bir sorun olmaz ki. Anam da öyle yapıyor. Ana diyorum, şaka yapıyorum arkadaşlar. Anam da aynı şekilde. Bak bir kere daha düşerse bu tabletin anasını satacağım.
İyi de o benim tablet. Hayır.
Sen bana kızarsan ben de seni satarım.
Harley Quinn.
Oy.
Çıkardım işte.
Sen bunu bokla mı çıkardın?
Bok ya mı?
Bok kokuyor.
Bok mu kokuyor?
Ay şunu bir kokla.
Bu ne lan?
<laughs>
Hey! Ben bunu bok ya çıkamam. Bu ne? Bu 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 lan o.
Sen bok kokuyorsun. Git banyo. Uzaklaş. Ben gelme gelme gelme.
Tamam lan tamam. Oy Allah'ım ya. Ben önce duş yapayım. Lan bok bu. Eh, e neyse diğer duş. Şunu yapayım. E bu da çabuk. Tüh Allah belanı versin. Diğer duş. Lan ne oluyor lan bunun suyuna? E, oh be temizim.
Arkadaşlar şuna da bir bok koyalım sessizce. Tın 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 tın. Hadi ya banyo banyo banyo.
E, ettim ya.
Bok kokuyor daha yap.
Allah Allah.
<laughs>
Lan ne yaptın? Are you okay?
Bok oldum ve çamur oldum bir de bok oldum.
Ben normal duşumu edeceğim. Bir daha da öyle yaparsan kızarım. Neyse.
Sen bana kızarım mı dedin?
Eee.
Ben seni paramparça ederim Joker.
Ee, yok, yok, özür dilerim, özür dilerim. Oh, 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 oh. Tamam özür dilerim, özür dilerim. Wait, wait.
Senin dövmeye bitmedi.
Oh. Oh.
Şimdi beni dövmeye kalkar. Kalk belki.
Ne oluyor lan ay? Oh! Oh!
Bana bir şey olmaz. Sana olursa eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek.
Süpermen! Süpermen sana hiç şu var. Sen Hulk'ı bir gün dövmüştün. Ha Süpermen!
Kıçını sarıyor.
<laughs> Alo. Alo. Ne oldu? Joker. Joker ne oldu? Bir şey mi istiyorsun? Beni aradın.
Ee, evet. Harley Quinn'i bir gün dövmüş.
Tamam, şimdi geliyorum dövmeye.
Ya.
Joker gider. Berk'in yerine Superman olur.
Ne oldu lan, bu güçlenmiş bu. Eskiden çok zayıftı, o yüzden dövmüş. Dur şimdi dövemeyeceğim.
Seni yoğurt yapacağım.
Ne oldu lan lan?
Akşam kahvaltımız olacaksın sen.
Ne? O oh. Kıçını sallama. Ay. Oh.
Ne yapacağımı sen karar veremezsin. Bu çatlar.
Oh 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 oh.
Oh, bayıldı.
Ah, ah.
Du, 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 du.
Şoker geliyor.
Süper, Superman sevenler artık Superman yok. Harley Quinn'in suçundan öldü.
Allah! Lan Superman'in nasıl yok? Dur dur seni, senin bir gün seni dövmüş. Dur Superman şimdi.
Ay seni gidi seni gidi. Akıllı. Hadi uyan.
Uyu.
Ben uyumayacağım. Nöbet altına alacağım. Ay. Bir kez bile gözümü açtığını görürsem.
Bir gün ya yobayım. Tamam.
Hello. Uyan! Sabah oldu. Sana bir şaplak iyi gelir. Uyan. Uyanır.
Yeah.
Ben gidiyorum. Duş alacağım.
Allah.
Ay ben buna çamur koydum. Ay. Çamur oldum. Ama neyse ki yeni kıyafetlerim var. Evet. Nasıl da hızlı giyindim. Ve bugün de seni dövmek.
Ne? O!
Batman gelir. En büyük düşmanım Batman.
Ee, Batman yani.
Ah!
E, Batman dayak yedi herhalde. E, Batman ne oldu? Lan!
Ben Batman sensin arkadaşlar.
Batman!
Bir dakika, Batman o. Evet, Batman sensin, ben Harley Quinn. Joker gitti, Batman geri geldi. Öyle.
Hey ben Batman.
Aynı olmuş.
Oh!
Aşk. Aşık olmuş ve bayılmış.
Ay,
Kalk bakalım. Aa! Ne yapıyorsun? Tuzak! Tuzak!
Ne oluyor be? Hayır kız. Aşk olmuştum sana. Hemen çıkaracağım. Ben çıkardım.
Aa! Tuzak!
Lan çıkar çıkar.
Tuzak!
Ah!
Ne yapıyorsun be? Öyle beni hava atarak mı?
Aha öldü. E bir de kafasından beş ok geçti. O, o tuzak ne biçim tuzaktı lan?
Bana yine de bir şey olmaz. Okları çıkarır.
Oha. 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 Oha.
Beş oku da çıkardı. Ve bunu yapma zamanı. Ne istersen onu yap. Abrakadabra. Her sıra olur böyle.
<laughs> Evet. Bence de. Ne yapıyorsun öyle?
Saçımı yapıyorum. Başka ne yapacağım? Arkadaşlar bir belki tokat atayım mı? Atayım mı? Gel lan buraya. Bakın arkadaşlar yakaladım bücürü. Evet. Daha da hızlı vurabilirdim. Tamam.